Merhum Necip Fazıl şöyle dillendiriyor anlatacağımız hakikati. Üç katlı ahşap evin her katı ayrı alem. Üst kat elinde tesbih ağlıyor babaannem. Orta kat mouse oynuyor annem ve aşıkları. Alt kat kız kardeşimin tam tam çığlıkları. Bir kurtlu peynir gibi ortasından kestiğim, buyurun maktağından seyredin, işte evim diyor. Şimdi değişimin, değişim daha çok olumlu kullanılan, olumlu değişiklikler için kullanılan bir kavramdır. Değişim demeyelim ona, dönüşümün, bozulmanın, tefessühün farkına varmayabiliyoruz, varamayabiliyoruz. Dün mesafeli durduğumuz bir yanlışa alışa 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 bugün ısınıyor, yarın yapar hale geliyor, ondan sonraki gün e, savunur hale geliyor, ondan sonraki gün onu yapmayanları kınar hale geliyoruz. Allah korusun. Şimdi Kur'an-ı Kerim فَزَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Şeytan yanlış yapanlar için kullanır bunu. Onlara yaptıklarını süslü gösterdi diye bir tabir kullanır. Değişik üsluplarla Kur'an-ı Kerim'de çok geçen hususlardan bir tanesi budur. Şeytan yaptıklarını süslü gösterir. Hiç kimse haramı haram olarak işlemiyor. Yani yanlışa alışıyor, önce göre göre alışıyor. Göz görür, gönül alışır. Sonra alışıyor. Ondan sonra hani Efendimiz Aleyhisselam İsrailoğullarının başına gelen felaketi anlatırken diyor ki, önce yanlış yapanları uyarıyorlardı. Sonra gelip yanlarına oturuyorlardı. Sonra gelip onlarla beraber yiyip içip haramı yemeye devam ediyorlardı. Bakın şimdi Allah korusun. Onun için Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bize haram olan mecliste bulunmamayı, Allah'ın ayetlerinin inkar edildiği, alaya alındığı meclislerde oturmamayı emrediyor. Oturursanız münafıklar gibi olursunuz. Allah münafıklarla kafirleri bir araya getirecektir diyor Nisa suresi yüz kırkıncı ayet-i kerimede. Onun için Cenab-ı Hak Celle Celaluhu günaha dalanlarla beraber günaha dalanlardan olmamak için tedbir almayı bize emrediyor, istiyor bizden. Kişi arkadaşının dini üzeredir diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. İyi insanlarla, salih insanlarla arkadaşlık olacak. Mümin, muttaki, salih insanlarla beraber olunacak. Mümin, muttaki, salih, güzel ahlaklı insanlarla komşuluk yapılacak, gidilecek, gelinecek. Böylelikle salah, böylelikle iyilik, böylelikle güzellik yerleşecek ve yayılacak. Aksi takdirde dönüşmemizin, bozulmamızın farkına varamadan bozulur, sonra da bozulmayanları kınar hale gelebiliriz. Allah korusun.